Evet. Bugün ne? Bugün asgari ücret açıklanacak ve malumunuz Bakan Bilgin demiş ki asgari ücret seviyesinin formülünü ortaya koymuş. Öyle bir formülmüş ki bu asgari ücret işçi ve işletmeyi ayakta tutmalı demiş. Dolayısıyla şimdi <clears throat> akşamüstü açıklayacaklar asgari ücret nedir, ne olacak. Ama öncesinde biz ne yapıyoruz? Asgari ücreti yapay zekaya soruyoruz tabii ki. Evet, soralım bakalım. Asgari ücret kaç lira olacak? Soru işareti. Sordum. Asgari ücret kaç lira olacak? Ben bunu hep eskiden küçükken askeri ücret zannediyordum. Askerlere verilen ücret bu kadar da salakça bir şeydi. Asgari ücreti ne zaman ve hangi ülkede olacağını bilmiyorsun. Hangi ülkede olacağını bilmiyorsun. Asgari ücret bir ülkede belirli bir tarihte geçerli olan en düşük ücret miktarıdır ve her ülke ve hatta bazen her bölge için farklılık gösterir. Eğer hangi ülkede olacağını belirtirseniz size o ülkede geçerli olan asgari ücret miktarı hakkında bilgi verebilirim. Tamam. Uganda'da bir saniye ya. Uganda'da asgari ücret ne kadar? Hangi ülkede olacağını sordu. Benim de aklıma Uganda geldi. Bu aralar nedense Uganda'ya takmış durumdayım. Tek bildiğim Türkiye'den daha yeşil oldu. Uganda asgari ücret miktarı hakkında bilgi vermek için öncelikle hangi tarihte... Allah Allah. Abi sana ne tarihinden? Şu anki asgari ücreti istiyorum ben ya. Hey Allah'ım ya. Tamam tamam. Peki. Peki. 2022 yılı Uganda asgari ücreti nedir? Nedir?
Bakalım buna da bir cevabın olacak mı abuk subuk? Maalesef 2022 yılı için Uganda'da geçerli olan asgari ücret miktarını bilmiyorum. Çünkü knowledge cutoff tarihim. Ha? Abi herifte knowledge cutoff tarihi varmış ya. Tamam abi. 2021 yılı Uganda asgari ücreti neydi? Madem 2021 yılı senin cutoff'un, göreceğiz. Of be. Ne biçim veri tabanı anlamadım ki 2021'e. Ne? Maalesef 2021 yılı. Ne biliyorsun abi sen? Tamam abi, tamam, kes kes kes. Herhangi bir ülkenin asgari ücretini herhangi gibi bir yıl için söyle. Hah. Herhangi bir ülkenin asgari ücretini herhangi bir yıl için söyle. Herhangi birinde yanlış mı yazdık ne? Bakalım. Asgari ücret miktarı bir ülkede belirli bir tarihte geçerli olan en düşük ücret miktarıdır ve her ülke ve bazen her bölge için farklılık gösterebilirler. Nedense bu cümle hiç bana yabancı gelmedi. Na burada söylemiştin zaten bunu. Hep aynı şeyler. <sighs> Asgari ücreti bir türlü öğrenemedik. Peki. Türkiye'deki asgari ücret zammını tahmin et. Bu sefer bak bilmeye bırakmıyorum. Tahmin. Prediction. Tahmin et. Buna şey konuşuyorum artık böyle emir kipinde. Çünkü kendisine olan saygımı kaybettim. Doktor Nurettin database dedik. Yok abi. Ben böyle bir database görmedim. Onu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Ne biliyorsun abi? 2021'e kadar biliyorum. Böyle bir şey yok. Türkiye'deki asgari ücret zammını tahmin et. Bu kadar zor olmamalı. Aa.
Server'da sıkıntım var abi. Bir saniye. Ben yenilerim bunu. Aa, gitti. Bir daha yazarım. Asgari ücret zammını tahmin eder misin? Biraz kibarlaşayım. Eder misin? Edemem diyecek. Ben veri tabanıyım. Dil modeliyim. Abuk sabuk şeyler söyleyecek. Kesin bak, net söylüyorum. Üzgünüm. Ha ya biliyorum abi, biliyorum ya. Yemin ederim biliyorum ya. Yapay zeka asistanıymış. Ha, şirketime yemin ederim şeyci, office boy olarak bile almam seni. Boy musun, girl müsün onu da bilmiyorum ama tabii ki orada cinsiyet ayrımcılığı da yapmak istemem. Neyse. Aa, nasıl yapsak ya? Ben neyse. Şunu açayım bir. Açıl bakayım. Asgari ücrete %60 zam yapılacakmış. Doğru mu? Teyit edeyim bakayım, fake mi? Doğru mu? Fake arkadaşlar. %60 zam falan yok. Peki asgari ücrete %30 zam yapılacakmış. Doğru mu? Bir daha mı yapmak gerekiyor? Bunun şeyi ne ya? Bunu bir türlü öğrenemedim. The results start to get reliable after around 50 tokens ne ya? 50 tane tokens'tan sonra mı tokens? Neyse, geç. Ha, bir saniye dur. Şimdi oldu mu? %99 fake ha. Neyse ya. Arkadaşlar, asgari ücrete zammam yok yani. Yapay zekanın şeyi. Peki o zaman asgari ücretin resmini çizebilir misin Abidin? Bunu yapalım. Tabii asgari ücret ne ya İngilizcesi? Bu Türkçe yazınca sapıtıyor arkadaşlar, onu anladım. İngilizce yazacağız bunu ama asgari ücret ne ya? Asgari ücret. Minimum wage. Umarım böyledir. Minimum wage. Ha, could you Draw for me a minimum wage picture, please. Tamam abi, çiz. Rica ettim. <laughs> Bu bana benziyor. Panda. Deli bilim adamı. Aa, hı. Ama bu mu ya, ben böyle hiç böyle bir şey beklemiyordum ben ya. Could you draw for me a minimum wage picture? Hmm. Şöyle yapayım. Could you draw for me a minimum wage picture in Turkey please yazayım. In Turkey. Buna da kızıyorlar. Türkiye diyecekmişiz. In Turkey please. Şunu da soru işareti yapayım belki şeylere. Ha, bana böyle şeyler çiz ya. Bak ben böyle şeyler istiyorum. Böyle kara kalem çiziyorsun. Ben kara kalem sevmiyorum. Misker, make, bu ne ki ya? Make, mek. Bu mu? Yani bir şeyin kısaltılmışı ama. Asgari ücret resmi bu ha. Çok tatmin edici değil ama yine yani istediğim resimler bu değil. Bunlara bir şey yapabiliyor muyuz biz? Tıklayayım şuna ben bir ya. Ne oluyor? Ne bu ne? Renk skalası mı? Yo. Bu ne? Bayrak. Bu ne? Download mu? Edit. Variations ne demek? Share ne demek? Save ne demek? Bu ne demek? İleri mi gidiyor? Bu ne be? Bu ne? Geri mi gidiyor? Ha. Tamam abi, şuna bir bakayım. Download etmek istemiyorum. Edit edeyim ben bunu. Ne yapacağım ben bunu şimdi? Bu ne? Herifin gözünü sildim. Asgari ücret. Asgari ücret yetmiyor abi. Tövbe yarabbim tövbe ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, bitsin ya. Hiç memnun olmadım ya. Generate yaptım, bakayım ne olacak ya. Öf. Ha, ben böyle şeyler istiyorum abi. Öyle. Onu ben de çizerim. Çiziyorum zaten. Bak ya, burada durdu yine. Dur bakayım, şu da açsın, ondan sonra gel. Oha. Bu ne abi, protesto eder gibi beni ya. Kapat kapat, bitsin ya, bitsin hadi ya.